Amerika Birleşik Devletleri şirketleri Uygurlar da dahil olmak üzere Çin'de zulüm gören grupların üyelerini hedef almakla suçlayarak iki Çinli şirkete çalışma uygulamaları nedeniyle yaptırım uyguladı. ABD İç Güvenlik Bakanlığı yaptığı açıklamada pil üreticisi Camel Group ve baharat ve ekstrak üreticisi şirket tarafından üretilen malların çarşamba gününden itibaren ülkeye girmesinin yasaklanacağını söyledi. ABD İç Güvenlik Bakanlığı yaptırımların ayrıca Doğu Türkistan'da Uygurlara ve diğer dini ve etnik azınlık gruplara karşı devam eden soykırım ve insanlığa karşı suçlar için hesap verebilirliği teşvik etmeyi amaçladığını söyledi. Doğu Türkistan davasına cephe hattını genişletmek ve farklı ulusları Doğu Türkistan'ın tarihsel ve reel vaziyetiyle ilgili konularda bilinçlendirmek amacıyla Türkiye merkezli Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği'nden bir heyet 31 Temmuz itibariyle Japonya ziyaretine başladı. Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği Başkanı Sayın Hidayet Oğuzhan, Avrupa İlişkileri Sorumlusu Nicat Turgun ve Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği Genel Sekreterinden oluşan heyet ziyaretin ilk gününde eski Japonya Ekonomi Bakanı ve Japonya Parlamentosu'ndaki Tibet, Moğolistan, Tayvan ve Hong Kong'la ilgili çalışmalar yürüten heyet tarafından karşılandı. Birleşmiş Milletler Kadın Grubu Doğu Türkistan'da milyonlarca kadını toplama kampları ve cezaevine atan anneleri evlatlarından ve kocalarından ayıran, tecavüz, zorla kısırlaştırma, zorunlu kürtaj ve zorunlu çalıştırmaya tabi tutan Çin diktatörü Xi Jinping'e teşekkür etti. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Çin Halk Cumhuriyeti'ne ulusal ve uluslararası düzeyde toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadınların gelişimi için Pekin Deklarasyonu ve eylem platformunu uygulayarak görevimizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz, dedi. Çin'in askeri haber ağı China Military Online'ın bildirdiğine göre Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri Hava Kuvvetleri arasındaki Falcon Shield 2023 ortak eğitim tatbikatı yıllık plana ve iki ülkenin anlaşmasına göre önümüzdeki ay Doğu Türkistan'da gerçekleştirilecek. Çin Savunma Bakanlığı, Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ağustos ayında Uygur Türklerinin yoğunlukta yaşadığı Çin'in sözde Xinjiang bölgesi dediği Doğu Türkistan'da ortak hava kuvvetleri eğitim tatbikatları düzenleyeceğini duyurdu. Doğu Türkistan son yıllarda Birleşmiş Milletler raporlarına dahi giren Uygurlar ve diğer Müslüman Türklere yönelik soykırım uygulamalarıyla gündemden düşmüyor. ABD Adalet Bakanlığı'nca açıklanan iddianameye göre Georgia doğumlu bir kişi yaklaşık 10 yıldır Çin'de İncil dağıtmak ve Hristiyanlıkla ilgili kitaplar basmak vaadiyle ülkedeki hayır kurumları ve bireylerden 33 milyon dolardan fazla bağış topladı. Belarus Savunma Bakanı Viktor Hrenin, Tahran'da İran Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Muhammed Bakiri ile bir araya geldi. İki ülkenin silahlı kuvvetleri arasındaki çok yönlü işbirliği imkanlarının ele alındığı görüşmede Tahran ve Minsk arasındaki askeri işbirliği için ortak bir komisyon kurulması konusunda anlaşmaya varıldı.